Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Hep market ürünlerine bakacağız. Birazcık daha farklı marketlere, mağazalara falan bakalım. Şimdi bugünkü inceleyeceğimiz konu Gratis'in bir ile otuz bir Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde olan kampanyaları birlikte inceleyeceğiz. Evet, ürünler iki sayfa arkadaşlar. Hızlı şekilde inceliyoruz. Evet, hızlı şekilde inceliyoruz. Tek katta istenilen rengi verir. Geniş fırçasıyla kolay sürülebilir. Tekli oje çeşitleri adedi on altı lira ama eğer gratis kartınız varsa yedi, yedi lira yirmi beş kuruş. Evet, burada gratis karta bak yarı fiyatından bile daha fazla indirim uygulandığını görüyoruz. Yani bu gratis, yani direkt burada diyor ki gratis kartı al diyor. İlginç. Büyük ihtimal gratis kartta verdiğiniz, şimdi ben bilmediğim için dışarıdan gözüyle bakıyorum. Orada verdiğiniz telefon numarası veya da kişisel bilgileriniz değerlendiriliyor diye düşünüyorum. Yani benim tahminim öyle. Detaylı bilgi sahibi olan varsa eminim ki yani gratis kartı olan kişiler biliyordur bu konuyu. Beni de aydınlatırsa memnun olurum. Şimdi kendim bireysel olarak da araştırabilirim ama araştırmayacağım. Bunu takipçilerimden bilgi öğrenmek istiyorum. Evet, gelelim ikinci ürünümüze. Agat. <laughs> Evet, kaş kalemi, tamam mı? Kaş kalemi doksan altı liraymış. Ama gratis kart ile otuz dokuz T L'ye alabiliyormuşsunuz. Tamam, evet. Gördüğünüz gibi bu ürün otuz yedi lira yirmi beş kuruşken gratis kartınız özel on beş lira. Evet, fırsat bu fırsat, hemen al avantajı yakala kampanya e, başlığıyla şöyle gratis kart ile otuz T L'lik alışverişinize özel bu görmüş olduğunuz ürünler baya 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 bir indirime giriyor. Bayağı da <laughs> aga piyasa iyiymiş ya. Yani bunun maliyetini çok merak ettim acaba. Tamamdır. Yüksek korumalı çocuk güneş spreyi iki yüz mililitresi elli beş lira alıyor. Ee, Jojo Not Oil'i üç yüz otuz mililitre çeşidi adedi kırk altı lira. Mod dört yüz elli mililitre çeşitleri adedi yirmi bir lira. Eyeliner adedi yirmi dokuz buçuk lira. Evet, Pantene'den saç bakım yağı yüz mililitresi çeşitleri de varmış. Adedi kırk altı lira yirmi beş kuruş. E, Biotin kafe, e, kafein. Ha, sanırım bu saç bakımı için önemli bir maddeler arkadaşlar. Benim bildiğim. yüz elli mililitresi adedi elli dokuz yetmiş beş. üç bıçaklı tıraş bıçağı ikilisi adedi kırk bir lira yirmi beş. Allah Allah, ne özelliği varmış ki. Neyse, bu marketlerde satılan üç bıçaklı mı artık birkaç şeyli oluyor. Ne bileyim, o daha ucuzdan bayağı da pahalıymış ha. Evet, Nivea Deo Pump yetmiş beş mililitrelik çeşitleri de mevcut. otuz beş lira. Vernel Max dokuz yüz altmış mililitresi yirmi bir lira yetmiş beş kuruş. Evet, Molped'in de yirmi dokuz liralık bir fiyatı mevcut. E, bu katalog iki sayfalıktı arkadaşlar. Aşağıda ne varmış? Bomboş sayfa. Aa bir dakika bitmiyor. Aa bir dakika bitmiyor. Bir dakika lan, bitmiyormuş. Tamam. Oo. Bu neymiş lan? Neyse ben biraz uzatayım da. Şimdi ilk defa incelediğim için yani bu gratis kataloğunu. Neymiş bu? Kaş kirpik maskarası on beş günde üç x kat kata kadar hacim. Öncesi sonrası bir etkileyiciymiş. E sonra kesiliyor mu? Neyse. Evet, gratis kartı da kırk beş lira yetmiş beş kuruş. Diğeri neymiş? Renkli maskara dedi. Gratis kartı altmış beş lira yetmiş beş kuruş. Tam gün kalıcıymış. Uzun renkli dolgun kirpikler. Vegan. Tavşan resmi de var. Paraben free. Sanırım kimyasal değil. Onu demek istiyor. Evet. Tamamdır. Evet. Pastelden. Waterproof. Su geçirmez büyük ihtimal. Öyledir. Özellikle. Aa yok, yıkanabilir. Herhalde onu demek istiyor çünkü. Su, su, su geçirmez nereden çıktıysa artık. Özellikle ürünlerimizle yaza mas, maska, mashalba, mashaba, meha merhaba. Aga bu el yazıyı var ya, okuyorum. <laughs> Neyse. E, Day Long Lip Color Kiss Proof Ruj çeşitleri seksen bir lira yetmiş beş kuruş. Oha yuh. Bu neymiş? Dip Liner yetmiş üç lira yirmi beş kuruş. Diğeri neymiş? E-Liner yetmiş lira yirmi beş kuruş. Flormar'dan tamamdır, geçelim. Bu neymiş? Maskara çeşitleri altmış dokuz lira. Kozmetik çanta hediyeli iki yüz elli lira ve üzeri alışverişlerde. Ee, kapatıcı yüz kırk dokuz lira. Sky High maskara yüz, o bayağı pahalı bu ürünler. Şimdi bundan acaba aldıktan sonra kaç ay kullanılabiliyor? Veyahut da kaç hafta kullanılabiliyor bu ürünler? Çok yani merak ettim şu an. Epey de pahalıymış ha. Herhalde aylıktır ha bunlar. Bayağı pahalı. Golden Rose maskara yetmiş dört yetmiş beş. İşte ürünler böyle arkadaşlar. Okumaya da pek de gerek yok. Fiyatlar bu şekilde. Oje kurutucu sprey tırnak bakım ürünleri. Geldik sıra. Fiyatlar bu şekilde. Pompalı aseton e, güçlendirici dört yüz elli mililitre otuz beş lira gratis. Ben ya ben ya gratis kartlı ile fiyatları okuyacağım arkadaşlar sadece. Çünkü diğer türlü fiyatlar bayağı da iyi, pahalıymış yani, bayağı yüksekmiş. Abi şu ilk sıradaki ürünler bayağı ya yarı fiyatından bile ucuzdu ya gratis kartda. Burada burada Guinness'e Yani yarı fiyatından bir tık fazla. Birazcık fazla. Güzel. Ahşap tırnak fırçası on dokuz lira. yedi aşamalı tırnak e, törpüsü on dört lira. Başka ne var? Cildiniz, e, cildinin güzelliğine gratis de koru diyor. Şöyle bir okumalık. Burada durdurup okuyabilirsiniz arkadaşlar. Evet, plaj çantası olmazsa olmaz. Güneş kremi önemli. Ben de bisiklet, bisiklet festivalindeydim. Bayağı kollarım yandı. Şu anda <laughs> soyuluyor acı bir şey. Güneş kremi önemli. Bu neymiş? Cildi nemlendirilmiş. Güneşten, e, güneş sonrası korumaymış. Ha, bu güneş kremi değil mi? Ha, aga güneş kremi sürün direkt. Daha mantıklı. Neyse. Evet, bu da vücut spreyiymiş. kırk dokuz lira. Bu ne? Dayanıklı maskara kırk dokuz liraymış. Ne bu? Ee, Goodbye saç bakım ürünü seksen bir lira yetmiş beş kuruş. Bir isim Lale Onuk. Saç bakım yeni favori Selidor. Evet, Collect, e, Collection'dan Blend serisi vesaire bu yorumlar. Evet, on yıllık leke oluşumunu dört haftada azaltan yardımcı olur. Memnun kalmazsanız para, paranız iade, leke giderici serum. Oo aga bu ne? Aga bence var ya fiyatları böyle sallıyorlar, tamam mı? Aga çünkü mantıksız yani aga, mantığım almıyor ya. Şu fiyat mantığımı almıyor. altı yüz liradan gratis kartı ile üç yüz liraya düşüyor. Aga değişik ya. Abi bu Guinness neyse yüz liradan altmış liraya düşüyor. Neyse, nemlendirici nemi dört yüz mililitre yoğun nemlendirici pürüzsüz, e, pürüzsüzleştirici bakım kremi fiyatı altmış liraya düşüyormuş. Evet, ilginç. Evet, Dermalex cildinizin hak ettiği terapi yüz sekiz lira. Hassas ciltlere yüzde yüz uyumluymuş. Tenizde yazı ve güneşi Monoi egzotik kokusu ile hissedin. Kokusunu valla merak ettim nasıl kokuyor. Fiyatı altmış liradan başlayan fiyatlarmış. Pardon. Vegan formüllüymüş. Sonra her yaşın güzelliği diyor. Lift artı karış, e, kırışıklık karşıtı yüz on beş liraymış. Evde kolayca vetle diyor. Fiyatı elli altı lira. E, C vitaminiymiş. yüz yirmi beş lira. Damla. Tamam. Nivea'nın Sunu. Harika bir yaz için Nivea Sun'a güvenin diyor. Güneş koruması seksen beş yıllık uzmanlık. Oha, fiyata bak, iki yüz on sekiz lira. Bayağı da fazlaymış. Ya, den başlayan fiyatlarla. Tamam tamam. Daha fazlasıymış demek. Güzel. Dünyaca ünlü Rock yüz yetmiş sekiz liradan başlayan fiyatlarla. Güneşsiz bronzluk keyfi. Fiyatlar bu şekilde. Biraz bekletiyorum, fiyatlar bu şekilde. Cilt nemlendirici banyolar keyfi yirmi iki buçuktan başlıyor fiyatlar. Saç, e, saçının rengi hep istediğin gibi diyor. Sülfatsız. Fiyatı buymuş. yüzde yüz ferah ve kepeksiz diyor. kırk dört lira yirmi beş kuruş.
Tamam. Bu neymiş? Türkiye'nin bir numarası saç şekillendirici markası. yetmiş beş yetmiş beşten başlıyor fiyatlar. Tamam. Bunların da fiyatları saç spreyi ile skret, e, keratin saç köpüğü fiyatları ayrı. Şaz, e, saç şampuanı var kırk üç lira. Evet. Saç boyası yetmiş beş lira. Farklı renkleri de mevcut. E, saçlarının güneşe hazır mı? Oha. Yuh. Onun da mı şeyi varmış lan? İlk defa görüyorum arkadaşlar yani ilk defa baktığım için bu kataloğa. Bu neymiş? Bu ne saç nemlendirme? Bu buhar terapisi. Bone saç maskesi. Bayağı da bildirim geldi lan. Tamam lan kapat. O renge bak. Tamam. yedi saniyeymiş. İyi. Bu ne? Gün boyu kalıcı parfüm etkisi. Ha, kırk sekiz liraymış. Işıldamaya hazır mısın? otuz iki lira. Kuruluk, ferahlık kırk beş lira. Bu ne? Glitz. Bayramda en iyi halini göster. seksen lira. Değiştirebilir bıçakla. Tamam, iyi, normal. Güçlü dişler ve sağlıklı gülüşler için Spirit. yirmi iki buçuk lira. Colgate. C vitaminliymiş. otuz dokuz lira. Hmm. Evet, erkek bakımının en sevilen Orient yirmi bir buçuk lira, yirmi bir lira yetmiş beş kuruş Orient erkek bakım ürünü. Evet, neler varmış böyle? Poşet mi? Ne bu? Kilitli, ben kilitli poşet. Nasıl lan? Bildiğin buzdolabı poşetinin kilitli şeklinde mi? Allah Allah. İyi. Ha yok lan, buzdolabı poşeti bu. Bu ne? Kilitli poşet. What? Neyse. Güzelliği kutlayalım. Kutlayalım kral. New York renkli kozmetik ürünleri yüz otuz dokuz liradan başlayan. Oha, bu kozmetikler bayağı pahalıymış lan. Cilt bakım ürünleri elli altı. Bu ne? L'Oreal'den saç bakım ürünü altmış üç lira. iki yüz ellilik, iki yüz elli T L'lik Maybelline, New York, L'Oreal Paris veya e, Garnier markalı ürün alışverişleri de elli T L değerinde koton hediye çeki. Hmm. Tamam. Evet, bir gratis ürünlerin daha sonuna geldik. Video beğendiyseniz beğenmeyi, büyük ihtimal bu son gratis videosu olabilir. Bakarım, ilginize bağlı arkadaşlar. Tekrar bir başka gratis videosu çekmemi isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. Bye bye.